Medikal estetik hekimi Doktor Tolga Şahin bizlerle. Tolga Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Tolga Hocam, yılın son programında yine birlikteyiz. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk Özgür'üm. Teşekkürler.
E, bu program adına özellikle e, medikal estetikte yaptığımız çok fazla işlemler var ve bunların en çok da e, uygulanan, hedeflenen sonuç kolajen arttırılmasıdır. Ben kolajen arttıran mezoterapiyi sana sormak istiyorum. Yılın son sorusu bu olsun sana. <laughs> Kolajen arttırıcı mezoterapi olarak ne uyguluyorsun sen?
Şimdi evet, kolajen e, bizim derimizin, cildimizin temel e, protein yapısına sahip ve cildimizi güçlendiren, elastik yapısını sağlayan, cildimizin gerginliğini sağlayan temel maddesi aslında. Bu nedenden dolayı biz e, zaman geçtikçe sarkan, kırışan ciltlerde kolajen kaybını olduğunu öngörüyoruz. Burada özellikle mezoterapi uyguluyoruz ki uyguladığımız mezoterapilerden biri ekstraselüler matrix dediğimiz hücrenin temel yapısını besleyen, e, Redenix diye de ifade ettiğimiz, e, içerisinde hyaluronik asit ve peptitlerin olduğu, yani hücrenin temel yapısını besleyen maddelerle biz bunları sağlıyoruz. E, bunu sağlarken amacımız aslında e, elastikiyet kaybını önlemek yanı sıra özellikle kolajeni arttırmak ki kolajen hem elastikiyet kaybını düzeltmekte hem de cildin daha genç, daha diri, daha e, fresh görünmesini sağlamakta. Ee, tabii burada tercihimiz neden böyle bir mezoterapi, neden Redenix? İçeriği çok önemli. Şimdi mezoterapi dediğimiz cilt içine ilaç vermek. Burada çok farklı maddeler verebiliyoruz ama e, temel olarak cildin kaybettiği maddeleri vermek ve bunları yerine koymak çok önemli. Bunları yerine koydukça aslında zaman da geriye almış oluyoruz ve e, cildin beslenmesini, cildin yeniden yeni hücreler oluşturmasını sağlıyoruz. Hem nem artışını, hem kolajen artışını, hem de elastikiyet kaybını gidermiş oluyoruz. Her ne kadar kırışıklık birçok kez kozmetik bir e, kayıp gibi düşünülse de aslında kırışıklık bize çok şey anlatıyor. Kırışıklık oradaki e, kayıpları, oradaki e, elastikiyet kaybını, kolajen kaybını bize gösteriyor. Onun için özellikle kırışık bölgesi bizim için çok önemli.
Evet.
Peki Tolga Hocam, e, mesela kendimden örnek vereyim. Ben benim kırışıklık gibi bir problemim şu an yok.
Evet.
Ama ilerleyen dönemlerin önüne geçmek için, bu kırışıklıkların önüne geçmek için gelip işte bir önlem olarak bu e, uygulamayı yapabilir miyiz?
Evet, siz aslında hani yaşınız itibariyle de gençsiniz, cildinizin kalitesi de iyi ama bir önlem olarak da kullanabiliyoruz. Çünkü şöyle, ağızdan alınan preparatlar her ne kadar cildimize istediğimiz oranlarda ulaşmayabiliyor. Fakat bu kullandığımız mezoterapiler istediğimiz oranda cilde, yani yüzde yüz oranda diyeceğim çünkü direkt cilde verebiliyoruz. Hı hı. Ve koruyucu etkileri kişilerde görülmekte. Her yaş grubunda uygulayabiliyoruz. Kişinin hassasiyeti, cildinin yapısı, kişinin olaya biraz bakışıyla ilgili. Siz kendinizi korumak, ileride kırışmamak istiyorsanız da bu mezoterapiyi tercih edebilirsiniz.
Süper.
Peki, şu an ekranlarımız aracılığıyla bizi izleyen izleyicilerimize Ee, evet, İlayda için önlem açısından erken de olsa bir destek açısından kullanabiliriz. Ancak bizler aracılığıyla bizi izleyen izleyicilerimiz arasında kimler gelirse, hangi özellikteki ciltler gelirse kolajen enjeksiyonu yaparsın?
Ee, kırışıklığın başladığı, sarkmaların başladığı, e, e, cilt bir santim cilt üç santime kadar esneyebilir. Aslında bu bize şunu gösteriyor: kolajen ve elasti-, elastikiyet kaybının artık bozulmaya başladığını. Özellikle kırklı yaşlardan sonra bu daha çok artıyor. Hızla kaybetmeye başlıyoruz. Sonuçlandıktan sonra, bu kırışıklık oluştuktan, bu, e, elastikiyet kaybı oluştuktan sonra vereceğimiz tedavilerin etkinliği biraz daha düşük olabiliyor. Bu süreç başlamadan önce tedavi etmek daha etkili, daha, e, anlamlı oluyor. Özellikle cildinde sarkma, yüzünde, e, belirli çökmeler olan, kırışıklıkların oluştuğu, göz çevresi, e, orta yüz dediğimiz orta yüz hattındaki, e, aşağı doğru sarkmalarda biz bu ürünleri özellikle öneriyoruz.
Bu işlemi yaptıktan sonra ev devam ürünü olarak bir e, ürün kullanımını tercih ediyor muyuz?
Yani bazı kremler, besleyici kremler veriyoruz. Çünkü, e, kuru cilt her zaman, e, daha fazla kayıba uğruyor. Onun için, e, hem, e, iyi beslenmek hem de bir taraftan da dış etkenlere karşı cildi korumak önemli.
E, güneş korumayı, güneş koruyucu kullanmayı öneriyor muyuz burada?
Ya güneş koruyucuları öneriyorum ama, e, ince tabaka sürmek çok önemli. Çok kalın tabaka ve bilinen, içeriği kanıtlanmış ürünleri kullanmak çok önemli. Burada, e, kişiler kendi, e, çünkü güneş de bir kolajeni yıpratıcı özelliğe sahip. Bu anlamda, e, koruyucu olarak mutlaka öneriyoruz.
Çok teşekkür ederim Tolga'cığım. Çok güzel, senenin en son programında gerçekten kayda değer, çok özel ve çok güzel bilgiler verdin bizlere.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada değerli dostum, doktor öğretim üyesi ve protez uzmanı Doktor Çağdaş Kışlaoğlu bizler için çok güzel görüntüler hazırladı efendim. Hep birlikte izliyoruz efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.